Anton Çehov. Kılıbık. Güzel bir bahar sabahı ben ve kurmay yüzbaşılıktan emekli derebeyi Dokukin, nineden kalma koltuklara oturmuş, tembel tembel pencereden dışarısını seyrediyorduk. Çok canımız sıkılıyordu. Dokukin, "Tüh" diye homurdandı. Öyle can sıkıntısı ki mahkeme mübaşiri gelse memnun olacağım. Ben yatıp biraz kestirsem diye düşünüyordum. Böylece can sıkıntısı konusu üzerinde uzun uzadıya düşünmeye başladık. Hayli zamandan beri temizlik yüzü görmeyen, bunun için gökkuşağını andıran camların arkasından dünyanın bu durgunluğunda beliren küçük bir değişiklik gözümüze çarpıncaya kadar düşündük. Bir de baktık, geçen yıldan kalan yaprak yığınının üstünde duran, kah bir ayağını, kah öbür ayağını kaldırmaya çalışan horoz, o her iki ayağını da kaldırmak istiyordu, ansızın kanatlarını çırparak arı sokmuş gibi kapının yanından kaçıp kenara fırladı. Dokukin gülümseyerek, "Birisi geliyor," dedi. Hiç değilse gelen bir konuk olsa can sıkıntısından kurtulurduk. Horoz bizi aldatmamıştı. Bahçe kapısından önce bir at başı, sonra bütün bir at, nihayet uçmaya hazırlanan Mayıs böceğinin kanatlarını andıran büyük, çirkin çamurluklu, kapkara, ağır bir yaylı araba göründü. Araba avluya girdi. Biçimsiz şekliyle sola saptı. Büyük bir gıcırtı ve patırtıyla ahıra yollandı. Arabada iki kişi vardı. Biri kadın, öbürü de zayıf yapılı bir erkekti. Dokukin korku ifade eden gözlerle yüzüme bakarak şakağını kaşıdı. "Hay Allah kahretsin," diye mırıldandı. "Dertsiz başa dert. Tevekkeli rüyamda fırın görmedim. Ne var bu gelenler kim?" "Bizim hemşireyle kocası, Allah bela..." Dokukin yerinden kalktı, odada sinirli sinirli dolaşmaya başladı. "Bütün kalbim buz kesildi," diye homurdandı. "Kendi kız kardeşine karşı akrabalık duyguları beslememek günah. Ama inanır mısınız? Kız kardeşimi görmektense ormanda haydutlarla karşılaşmayı yeğebilirim. Bir yere saklansak nasıl olur? Varsın Timoşka bir yalan uydursun. Mesela kongreye falan gittiler desin." Dokukin yüksek sesle Timoşka'yı çağırmaya başladı. Ama yalan söylemeye, saklanmaya vakit kalmamıştı. Bir dakika sonra holden fısıltılar duyuldu. Kalın kadın sesi ince erkek sesiyle fısıldaşıyordu. Kalın kadın sesi, "Etekliğimin kıvrımlarını düzelt," diyordu. "Gene söylediğim pantolonu giymemişsin."
İnce ses, "Lacivert pantolonumu Vasili amcaya vermiştiniz. Benekliyi de kışa kadar saklamamı emrettiniz," diye kendini savunmaya çalışıyordu. Şalı arkanızdan mı getireyim yoksa burada mı kalsın? Sonunda kapı açıldı, odaya 40 yaşlarında uzun boylu, şişman, mavi ipek entarili bir kadın girdi. Kırmızı çilli yüzünde öyle sonsuz bir azamet vardı ki, Dokukin'in onu niçin sevmediğini hemen anladım. Şişman bayanın arkasından kısa boylu, zayıf bir adam badi badi yürüyerek geliyordu. Benekli bir redingot, geniş paçalı pantolon, kadife yelek giymişti. Omuzları dar, yüzü tıraş edilmiş, burnu da kıpkırmızıydı. Yeleğinin önünde tasma zincirine benzeyen altın bir köstek sallanıyordu. Elbisesinde, tavır ve hareketlerinde, burnunda, bütün çelimsiz vücudunda kölelik derecesine varan bir korkaklık, bir ürkeklik vardı. Bayan içeri girdi, bizi görmüyormuş gibi davranarak tasvirlere doğru yürüdü, istavroz çıkarmaya başladı. Kocasına dönerek, "Dua et," dedi. Kırmızı burunlu adam titredi, haş çıkarmaya başladı. Kadın duasını bitirince Dokukin, "Hoş geldin hemşire," diyerek içini çekti. Bayan azametle gülümsedi. Dokukin'i öpmek üzere dudaklarını uzattı. Kırmızı burunlu adamcağız da öpüşmeye kalkmıştı. Müsaadenizle tanıtayım. Kız kardeşim Olimpiyada Yegorovna Hlikina. Kocası Dosifey Petroviç. Bu da benim en iyi ahbabım. Olimpiyada Yegorovna sözlerin sonunu uzatarak, "Müşerref oldum," dedi. Ama elini uzatmadı. Memnun oldum. Oturduk. Bir dakika kadar sustuk. Olimpiyada Yegorovna Dokukin'e, "Galiba misafir bekliyordun," diye söze başladı. Ben de sana gelmeyi aklımdan geçiriyordum ama Asiller Derneği Başkanı'na gidiyordum da hazır buradan geçerken uğrayayım dedim. Dokukin sordu. Dernek başkanına niçin gidiyorsun? Bayan başıyla kocasını işaret ederek, "Niçin olacak? İşte onu şikayet edeceğim," dedi. Dosifey Petroviç gözlerini yere indirdi, ayaklarını sandalyesinin altına topladı, sıkılarak yumruğuna öksürdü. Onu niçin şikayet edeceksin? Olimpiyada Yegorovna içini çekti. Asilliğini unutuyor, dedi. Bilmiyor değilsin. Sana da, onun ana babasına da şikayet etmiştim. Nasihat vermesi için Papaz Gregory'e kadar da sürükledim. Kendim de birçok çarelere başvurdum ama para etmedi. İster istemez dernek başkanı beyefendiyi rahatsız etmek gerekiyor.
Peki ama ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Asilliğini unutuyor. Gerçi kendisi içki kullanmaz, yumuşak, uysal huylu, saygılıdır ama asilliğini unuttuktan sonra bunların ne değeri kalır? Baksanıza, kamburunu çıkarmış oturuyor. Tıpkı bir ricacı yahut küçük bir memur gibi. Asil bir insan böyle mi oturur? Adam gibi oturur. İşitiyor musun? Dosifey Petroviç adam gibi oturmak için olacak, boynunu uzattı, çenesini yukarı kaldırdı, korkak bakışlarla kaşlarının altından karısına baktı. Bir suç işleyen küçük çocuklar da büyüklerine tıpkı böyle bakarlar. Konuşmanın özel, kendi aralarında bir mahiyet aldığını görerek dışarı çıkmak üzere yerimden kalktım. Bayan Hlikina bu hareketimi gördü. "Zararı yok, oturun," dedi. Gençlerin böyle şeyleri dinlemesi faydalıdır. Bizler pek öyle bilgin insanlar değilsek de sizden daha çok yaşadık. Bizim yaşadığımız gibi yaşamayı Allah herkese nasip etsin. Sonra kardeşine dönerek, "Aziz kardeşim buraya kadar gelmişken öğle yemeğini de sizinle beraber yeriz. Ama herhalde bugün sizin yemekleriniz etlidir. Çarşamba günü olduğunu aklına bile getirmemişsindir," diyerek içini çekti. Bize zeytinyağlı yemek hazırlasınlar. Etli yemek yemeyiz, bunu böylece bilmiş ol. Dokukin Timoşka'yı çağırdı. Zeytinyağlı yemek söyledi. Hlikina sözlerine devam ederek, "Yemeğimizi yer yemez dernek başkanına gideriz," dedi. Artık buna dikkat etmesi için yalvaracağım. Asil sınıftan olanların doğru yoldan sapmamalarına dikkat etmek onun görevidir. Dokukin, "Yoksa Dosifey yolunu mu şaşırdı?" diye sordu. Hlikina, "Sanki ilk defa işitiyorsun," diyerek somurttu. Hoş, sana göre hepsi bir ya, kendin de pek o kadar asilliğini bilenlerden değilsin. Dur bakalım, bir kere de genç baya soralım. Bana, "Söyleyiniz bakalım," dedi. Asil bir insanın neydi belirsiz kimselerle düşüp kalkması doğru mudur? Ben sakıncayla, "Mesela kiminle?" dedim. Tüccar Gusev'le mesela. Ben bu Gusev denilen adamı kapımın eşiğine bile yaklaştırmıyorum, buysa onunla dama oynuyor, beraber yemek yiyor. Sonra bir katip parçasıyla ava gitmesi yakışık alır mı? İnsan bir katiple ne konuşabilir? Bilmek istiyorsanız bir katip onunla konuşmak şöyle dursun, önünde sesini bile çıkarmak cesaretini gösteremez. Evet beyefendi. Dosifey Petroviç, "Ne yapayım, karakterim zayıf," diye fısıldadı. Karısı parmağındaki yüzükle sandalyenin arkasını öfkeyle vurarak, "Sana şimdi karakterin ne olduğunu gösteririm," diye korkuttu.
Bizim soyumuzu rezil etmene izin veremem. Kocam da olsan seni kepazeye çeviririm. Bunları anlamalısın. Seni adam eden benim. Onların, yani Hlikinlerin soyu sönmüş bir soydur. Beyefendi, madem ki ben aslen Dokukin soyundan olduğum halde ona vardım, o da bana değer verip duymak zorundadır. Şunu da bilmelisiniz ki beyefendi, o bana ucuza mal olmadı. Kendisinin bir memuriyete yerleştirmek için az para harcamadım. Bir kere de kendisine sorun bakalım. Şunu bilmelisiniz ki onu birinci sınıf memurluk sınavına sokmak bana tam 300 rubleye mal oldu. Ne zorun var? Sen sersem tavuk. Bu zahmetlere senin için mi katlanıyorum sanıyorsun? Böyle bir şeyi aklından bile geçirme. Benim için en kıymetli şey soyumuzun adıdır. Soyumuz bahis konusu olmasa çoktan mutfağın bir köşesinde çürüyüp gitmiştin, onu bilmiş ol. Zavallı Dosifey Petroviç dinliyor, susuyor, bilmem korkusundan, bilmem kepaze olduğundan büzüldükçe büzülüyordu. Yemek arasında sert huylu karısı onu bir türlü rahat bırakmıyordu. Olimpiyada Yegorovna gözlerini ondan ayırmıyor, her hareketini izliyordu. Çorbana tuz ek, kaşığını yanlış tutuyorsun. Salata tabağını biraz öteye it, yoksa ceketinin yeni değecek. Gözlerini kırpma. Dosifey Petroviç yemeğini hızlı hızlı yiyor, karısının bakışları altında boğa yılanının önüne bırakılan bir tavşan gibi büzülüyordu. Karısıyla zeytinyağlı yemek yerken gizleyemediği bir istekle bizim köftelerimize ikide bir göz ucuyla bakmaktan kendini alamıyordu. Yemekten sonra karısı, "Dua oku," dedi. "Kardeşime teşekkür et." Yemekten kalkan Hlikina dinlenmek için yatak odasına çekildi. O gider gitmez Dokukin iki eliyle başını tutup odada dolaşmaya başladı. Güçlükle nefes alarak Dosifey'e, "Ya Rabbi, ne bahtsız adammışsın sen," diye inledi. "Onunla burada bir saat bir arada oturduğum halde duymadığım azap kalmadı. Gece gündüz onun yanından ayrılmayan sen garibin hali nicedir? Of anam, bittim. Sen bahtsız bir çilekeşsin. Öyle bir çilekeşsin, öyle bir çilekeşsin ki bir eşi daha yeryüzünde görülmemiştir." Dosifey gözlerini kırpıştırarak, "Karakterden yana çok serttirler, orası doğru ama ben gece gündüz Tanrı'ya kendilerini koruması için dua etmeliyim. Çünkü kendilerinden iyilikle sevgiden başka bir şey görmedim." Dokukin ümitsizlikle elini silkerek, "İşte mahvolmuş bir adam," dedi. "Oysa bir zamanlar kongrelerde konuşuyor, yeni harman makineleri icat ediyordu. Cadı karı, adamcağızın mahvına sebep oldu. Hey gidi!" Öteden kadının kalın sesi duyuldu. "Dosifey, nerelerdesin? Buraya gel de sinekleri kov." Dosifey Petroviç titredi, ayaklarının ucuna basarak yatak odasına koştu. Dokukin onun arkasından "Tüh!" diye tükürdü.